Herkese selamünaleyküm. Bugün ne yaptık? Ufak tefek ince macunlu yerler vardı şu aralar. Bozuktu, oraları yaptık. Şu çizgiler bozuktu. Şöyle komple aşağı kadar. Bant çekerek mat siyah boya kullanarak düzelttik. Yan çamurluktaki sinyalleri söktük. Öndeki sinyalleri söktük. Farları falan söktük. Panjuru söktük. Kapı kollarını söktük hepsini. Arka stopları söktük. Şurada sorun vardı. Burayı elimden geldiğince düzeltmeye çalıştım. Şuralarda çürük vardı. Onları saç yapmıştık. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Buraları işte galvaniz macunu sürüldü. Zımpara yapılacak. Şu alt kısım komple pütür atılıp üzerine beyaz boya atılacak. Aracın içi bu şekilde komple sökülmüş. Zaten bütün parçaları sıfır olacak. Durum bu. Yine bu şekilde parça parça video, fotoğraf çekmeye çalışacağım. Şuradaki kanal var ya, su kanalı. Şimdi şurada bir çürük çıktı. Burada çürük çıktı. Orayı kaynattık. Üzerine macununu çektik. Şimdi buraya da aynı kanalı vermeye çalışacağız. Şuraları önceden siyah boyamışlar. Buraları güzel bir zımparlayıp temizleyeceğiz. Kapı işlerinde de var. Bunlar çürük değil, bali izleri, yapıştırıcı izleri. Bu tarafı temizledim. Yarım saatimi herhalde almıştır. Şuralardaki siyah boyaları sökmek. Şuralarda. Kapı işlerini bazı yerleri saça kadar indirdik mecbur. Durum bu.